Osmanlı Devleti'nin 11. Padişahı İkinci. Selim 28 Mayıs 1524 tarihinde İstanbul'da dünyaya geldi. Babası Kanuni Sultan Süleyman, annesi ise Hürrem Sultan'dır. Orta boya, ince kaşlara, mavi göze, sarışın bir tene sahip olan 2. Selim oldukça yakışıklıydı. 2. Selim'in eğitimi oldukça iyidir. Padişah tahtına geçene kadar farklı bölgelerde sancak valisi olarak görev yapmıştır. 2. Selim farklı şehirlerde gitmiş olduğu sancaklarda devlet yönetimi, savaş ve dövüş eğitimi almasının yanında ülkenin dört bir tarafında bulunan alim kişiler tarafından ilmi ve dini konularda dersler almıştır. Sarışın olması sebebiyle Sarı Selim olarak da anılan 2. Selim, Kütahya Sancak Beyi vazifesindeyken babasının ölüm haberinin gelmesi üzerine tahtı devralmıştır. 30 Eylül 1566 tarihinde 40 yaşındayken tahta geçen 2. Selim, dedesi ve babasının ardından oldukça düşük seviyede bir hükümdarlık süreci yaşamıştır. 2. Selim'in yanında bulunmakta olan önemli devlet adamları ve vezirler sayesinde devlet eski gücünü kaybetmese de toprak bakımından büyük kayıplar vermiştir. Aynı zamanda görevlendirmede sorunlar yaşamıştır. İnebahtı Deniz Muharebesi sonucunda 20 bini aşkın şehit verilmiştir. 2. Selim 15 Aralık 1574 tarihinde hayatını kaybetti.